Sevilen Fizik YouTube kanalından herkese merhabalar. Ee, fizik bilimine giriş soru çözümüyle devam ediyoruz. Konuyu dinlemeden e, dinlemek yetmez, bol bol soruda çözmek lazım. E, konu anlatım videolarını dinlemeden soru çözümüne geçmeyin. P D F'leri açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Evet, gelsin sorular diyoruz. Evet, bunlar ısınma soruları arkadaşlar. E, tavsiyem nedir? E, videoyu önce durdurun. E, sonra kendiniz çözün. Sonra devam edin. Evet, başlayalım. Birinci sorumuza başlıyoruz. Aşağıdaki bilim adamlarından hangisi fizik bilimiyle ilgilenmemiştir? Evet, Isaac Newton e, klasik fizik kurucularından, tabii ki fizikle ilgilenmiştir. Galileo Galilei teleskobu bulunmuştu, bu da fizikle ilgilenmiş. Nikola Tesla e, elektrikle ilgilenmiştir. Bu da fizikle alakası var. Stephen Hawking e, yakın zamanda ölmüş fizikçilerden biridir. E, bu da arka yıldızlarla alakalı çalışmalar yapmıştır. Ama Frank Einstein'ın e, fizikle alakası yoktur. Albert Einstein'la karıştırmayın arkadaşlar. Cevabımız Edirne olacak. Evet, devam ediyoruz. Aşağıdakilerin hangisi fiziğin alt dallarından birisidir? Fiziğin alt dalı neydi arkadaşlar? Kamyonet diye kodlamıştık. Astrofizik arkadaşlar, kamyonetik A neydi? Atom fiziği, astrofizik değil ve astrofiziğin zaten fizikten yakından uzaktan alakası yok. Bu yıldıza büyücülük, falcılıkla ilgileniyordu. Metafiziklerin yine ruhlar ötesi alem, bunda fizikle bir alakası yok. Yani her görüm sakallı hoca sanmayacağız. Biyofizik e, fiziğin bir alt dalı değildir, ilgi alanıdır. Nanoteknoloji hakeza öyle. Fiziğin bir ilgi alanıdır. Fiziğin alt dalı değildir. Kamyonetteki ne? Nükleer fiziktir. Termodinamik, kamyonetteki T neydi? Termodinamik, fiziğin ısı ve sıcaklıkla e, alakalı çalışmalar yapan alt dalıydı. Cevabımız Edirne olacak. Evet. Aşağıdakilerin hangisi fiziğin alt dallarından birisidir? Neydi? Kamyonet. Dikkat ediyoruz. Kamyonetteki M neydi arkadaşlar? Mekanikli, mühendislik değil. Kuantum fiziği e, fiziğin bir alt dalı değil. Kamyonetteki K neydi arkadaşlar? E, katı hal fiziğiydi. Kuantum fiziği değil. Nöroloji fizikle alakası yok. Bu neydi arkadaşlar? Hastanedeki bir bölümün adı. Fizik tedavide yine hastanedeki bir bölümün adı. Mekanik neydi? Kamyonetteki M, mekanik. Cevabımız Edirne olacak. Evet, aşağıdakilerin hangileri katı hal fiziğinin çalışma alanlarındandır? Katı hal fiziği neydi? Atomik boyutlarda yarı iletken teknoloji, elektronik devre elemanları üreten bir sistemdi. Kristal yapılı katılar inceler doğru. L E D, diyot ve transistör devre elemanları evet inceleme alanıdır. Silikon devreler de yine hakeza katı hal fiziğinin inceleme alanlarıdır. Cevabımız olacak bir, iki, üç Edirne olacak.
Evet, aşağıda fiziğin alt dalları ve çalışma alanları eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Alt dal ve çalışma alanı. Evet, optik bakıyoruz sağ tarafı neler var? Ee, aynalar, mercekler ve teleskop optiğin çalışma alanına girer. Doğru. Termodinamik ısı ve sıcaklıkla alakalı şeyleri inceliyordu. Evlerin çatına izocam. İzocam arkadaşlar bir yalıtım malzemesidir. Çatıya e, konur. Yalıtım amaçlı. Doğru. Atom fiziği arkadaşlar lazer ışınlar inceler. Doğru. Katı hal fiziği e, neydi? Yarı iletken elektronik devre elemanını inceler. Doğru. Nükleer fizik neydi? E, atomun çekirdeğiyle ilgilenir. Atomlar arası ilişki ve elektrik dizilimi arkadaşlar nükleer fizik değil, atom fiziğidir. Yani nükleer fizik dışarıda kalacak. Evet. Aşağıdakilerden hangisi fiziğin alt dalı optik sayesinde geliştirilen alet ve cihazlardan değildir? Evet, tek tek inceleyelim. Mikroskopta ne vardı? Küçük canlıları büyüten bir aletti. Ee, bir sürü büyüteç, ince kenarlı mercek kullanılıyor. Teleskopta da yine gezegenleri incelediğimiz bir e, büyüteç. Bunda da yine mercekler var. Fiber optik kablo ışığın hem e, tam yansıması hem de kırılması ile ince oluşturan camlar e, yüksek ışık hızında bilgi iletimi sağlıyordu. Tabii ki fizik e, optikle alakası var. Kameralarda yine mercekler var değil mi? Yaklaştırıyor, zoom yapıyor. Bunlarda yine optikle alakası var. Ama tansiyon aletin fizik, e, optikle alakası yok. Tansiyon aleti kan basıncını ölçen bir alettir. Evet, devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi fiziğin alt dalı nükleer fizikle ilgilidir? Nükleer fizik neydi? Atomun çekirdeğinde gerçekleşen olayları inceler. Çekirdekte ise nükleer fizik, çekirdek dışı ise atom fiziği. Alfa, beta, gamma ışımları arkadaşlar çekirdekten yapılan ışımalar olduğu için nükleer fiziğe girer. Atom bombası, sakın atom fiziğe karıştırma. Atom bombası arkadaşlar atomun çekirdeğinin parçalanmasıdır. E, çekirdek parçalanması çekirdekte olduğu için bu da nükleer fiziğe girer. Gamma Knife ve P E T cihazları bunlar nükleer tıpta kullanılan cihazlardır arkadaşlar. Yine nükleer fiziğe girer. Cevabımız ne olacak? bir, iki, üç Edirne olacak. Evet, aşağıdakilerin hangisi fiziğin uğraş alanına girmez? Tek tek inceleyelim. Göz kusurlarının merceklerle düzeltilmesi tabii ki mercekler nedir? Optik fiziğin ilgi alanına girer. Ülkemizdeki göçlerin nedenleri arkadaşlar, ülkemizdeki göçler e, nedenler fiziğin konusu değil. Bu sosyal bir programdır. E, yani sosyal bilgiler, coğrafyanın bir konusudur. Fiziğin konusu değildir. Diğer e, olaylar da arkadaşlar fiziğin alt dalına girer. Cevabımız Bursa olacak.
Evet, fiziği klasik ve modern fizik diye ikiye ayırdığımızda hangisi klasik fiziğin içinde kalır? Modern fizik de çağdaş, son zamanda gelişen fizik. Yani atomik boyutlarda, yüksek hızlardaki çalışmaları inceliyor. Evet, optiğe baktığımız arkadaşlar optik klasik fiziğe girer. Yani çok eskiden beri e, optikle alakalı çalışmalar var. Hatta Galile teleskop bulmuş. Bu mesela optik. Atom fiziği, nükleer fizik diğerleri e, neye girer? Modern fiziğe girer. Evet, fiziksel niceliklerin sınıflandırılmasında aşağıdakilerin hangisi dışarıda kalır? Evet, fiziksel nicelik nasıl sınıflandırmıştık arkadaşlar? Temel türetilmiş, vektörel skaler diye e, ne yapmıştık? Sınıflamıştık. Doğrusal büyüklük diye bir şey e, yok. Böyle bir sınıflama şekli yok. Yani cevabımız olacak arkadaşlar? Ceyhan olacak. Evet, aşağıdakilerden hangisi temel büyüklük? Temel büyüklük nasıl kodlamıştık? Kısa muz diye kutlu Mersin Anamur'umuzu. Evet, kısa muza H var mı? Yok. Demek ki hız gitti. Kısa muza B var mı? O da yok. Kısa muza E var mı? O da yok. Kısa muza S var mı? Var. Peki kısa muza S sıcaklık mı? Evet, sıcaklık temel büyüklüktür. Kuvvet zaten değil. Cevabımız Denizli olacak. Evet, aşağıdakilerin hangisi türetilmiş büyüklüktür? Ne demiştim arkadaşlar ben size? Temel büyüklükleri bilin, türetilmişi ezberlemeniz gerekiyor. Yani temel büyüklük değil, kısa muz. Kısa muz değilse türetilmiş. Kalkıp türetilmiş büyüklükleri ezberlemeye çalışmayın. Evet, kütle neydi? Temel, e, kısa muzdaki K kütleydi. Kısa muzdaki Z zamandı. Kısa muzdaki U neydi? Uzunluktu. Kısa muzda H var mı? Yok. Ha, demek ki cevabımız Denizli olacak. Işık şiddeti kısa muzdaki I. Evet, aşağıdakilerden hangisi vektörel büyüklüktür? Vektörel büyüklük neydi arkadaşlar? Hikayem. Size değil mi? Hikayemi anlatmıştım. Evet, hikayemde S var mı arkadaşlar? Hayır, S yok. Hikayemde I var mı? Var. Evet. Hikayemdeki I ivme miydi? Evet, ivmeydi. Evet, cevabım Bursa olacak. Evet, aşağıdakilerden hangisi skaler büyüklük değildir? Skaler büyüklük değildir. Skaler büyüklük neydi arkadaşlar? Ee, sayı ve birimle ifade eden büyüklüklerdi. Evet, basınç neydi? Skalerdi. Sürat skalerdi. Alınan yol skalerdi. Yer değiştirme neydi arkadaşlar? Vektörel bir büyüklüktü. Değil mi? Yer değiştirme skaler değildir, vektöreldir. Hikayemdeki Y neydi? Yer değiştirme. Cevabımız olacak? Denizli olacak. Evet, e, eşit bölmelendirilmiş düzlem üzerinde gösterilen vektörler için aşağıdakilerden hangileri söylenebilir?
Evet, K, L, M, T, R, N. Bir sürü vektörümüz var. Şimdi birinci öncülümüz ne diyor arkadaşlar? K artı L M eşit. Yani K ile L'yi toplarsak M'yi veriyor. Şimdi ne yapalım? K ile L'yi yan yana getirdim. üç, iki daha beşi veriyor mu? Değil mi? Aynı yönlü vektörler e, toplanır. M'yi verdiğine göre birinci öncülümüz doğru. Geldik ikiye. N vektörü T vektörünün iki katı. O zaman ne yapalım? T'yi N'nin yanına getirelim. Bakın N'nin boyu T'nin boyunun iki katı büyüklük olarak. Zaten yönleri aynı. Yani iki tane T bir tane N eder. Doğru mu? Doğru. Geldik üçe. R vektörü T vektörüne eşit. İki vektörün eşit olması için ne olması lazım? Hem yönleri hem büyüklükleri eşit olması lazım. Şimdi T ve R'ye dikkat ederseniz büyüklükler aynı. İkisi de iki birim büyüklüğünde ama yönlerine dikkat edin. R yukarı, T aşağı. O zaman bu eşitlik doğru olmaz. O zaman ne olacak? bir ve iki cevabımız Ceyhan olacak. Evet, devam ediyoruz on altıncı sorumuzda. Yatay ve sürtünmesiz zeminde K cismine F bir, F iki ve F üç kuvvetler etki ediyor. Cismin dengede kalabilmesi için dördüncü kuvvetin hangi yönde kaç Newton olması gerekir? Evet, çözüme başlayalım. Neydi arkadaşlar? Aynı yönlü vektörler toplanır, zıt yönlü vektörler çıkarılır. Burada F bir ve F üç aynı yönlü, F iki de onlara zıt. Şimdi F bir ve F üç aynı yönlü, on yedi beş daha ne yapar? yirmi iki. on Newton da onlara zıt. Şimdi sağa doğru yirmi iki, sola doğru on Newton. Şimdi on Newton'la yirmi iki dengeleyemeyiz. E ne yapmamız lazım? Sol tarafa destek çıkmamız lazım. Peki ne kadarlık destek çıkarsak dengede tutarız? Eş, yani sağ tarafı dengeleyecek kadar. Yani sağ tarafa yirmi iki ise sol tarafa da ne yapmak lazım? yirmi iki çekmemiz lazım. O zaman ona ne yapmak lazım? Takviye vermek lazım. Ne kadar takviye verirsek olur arkadaşlar? onla neyi toplarsam yirmi iki eder? on iki. Demek ki sol taraf on iki taktik destek olursak cismi dengeye getiririz. Demek ki sol tarafa doğru on iki Newton. Cevabımız Bursa olacak. Evet, e, bilim araştırma merkezleri ile ilgili yukarıdan hangileri söylenebilir? TAEK ülkemiz sınırları dışındadır. Hayır, TAEK neydi arkadaşlar? Türkiye Atom Enerjisi Kurumu ülkemiz sınırları içindedir. Bu ifade yanlış. TÜBİTAK ve ASELSAN ülkemiz için çalışmalar yapar. Doğru. E S A ve NASA uzayla ilgili çalışmalar yapar. Doğru. E S A Avrupa, NASA da Amerika'daki uzay çalışmaları inceliyor. O zaman iki ve üç cevabımız Denizli olacak. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Ee, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza e, abone olmayı unutmayın.